Bugün sizlerle birlikte bu arada boğuluyorum lan. Aha. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 12 aboneye özel kutlama ama troll kutlaması. Şimdi sizlerle birlikte insanları trolleyeceğiz. İlk önce hemen boyumuzu kısaltalım. Ve yeşil kıyafet alalım. Hemen yazalım. Yeşil. Ne lan? Y, E, sil. Yeşil. Ah be. Bir şey bulamadım ki. Bir dakika. Lan bu ne lan? Neyse. Her şey yeşil. Arkadaşlar ben bulamadım ya. Ben diyorum ki şöyle bir rengimizi yeşil yapalım. Yeşil. Ben ilk şu evden başlayalım. Yazalım da buraya şimdi. Duvar. Duvar. Arkadaşlar şöyle bir şey buldum, bir dakika. Lan nakamış. Nakamış yani naka. Naka. Işıklı yer yok mu? Evet. Arkadaşlar hatıra böyle bir duvarlar var. Çok sahte bir duvar. Evet arkadaşlar geldim de. Şöyle bir duvar var. Bence çok sahte bir. Bu da hayır ya. Bu ne ya? Odun. Hayır. Bu da aynısı. Oo, aslında bu olabilir. Neyse bunu birinci sıraya koyalım. Aa, betonlu duvar. Hayır. Kafamın üstünde Lego var. Bakın. Neyse. Lan şapka ne alaka?
Oo. Arkadaşlar ben bir şey buldum da. Hani hatırlarsanız, yok bu değil. Hatırlıyor musunuz bu? Bunun ben videosunu çektim biraz bir zamanlar. İsterseniz hemen o kayıtlara geçelim. Abi hemen buradan gidelim. Bu oyun ne Allah'ını seversen ya. Neyse. Şöyle. Burada bir düğme var. Acaba ne işe yarıyor ki? Ne oluyor şimdi? Lan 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 lan! Aa! Evet arkadaşlar gördünüz. Oğlum ben nasıl bir oyuncuyum? Gider gider girmez öldüm lan. Türkçe unuttum. Neyse hemen şöyle aksesuarlara duvar. Duvar duvar duvar. Ya bunlar, bu ne abi ya? Göz. Hayır ya. Bence bu ne? Bu duvar ne? Fazla. Bakalım. Oo iyi. Bu da iyi. Bence en iyileri bu. Tamam. Bunu hemen seçelim. Şimdi ooo. Lan. Şimdi seni trolleyeceğiz yavrum. Şöyle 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 çaktırmadan. Aa, onu ananı avradını geliyorlar. Geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bir an sandım ki banlanacağım. Lan bu ne? Şimdi. Lan bu ne? Adam Recep İvedik araba. Git defol. Evet ev bana kaldı. Ya gerizekalı ya bu. Neyse biz de hemen. Ha, ben eve girerim birader, sen karışamazsın buna. Ama şimdi saklanmaya bir yer bulmalıyız diyecekken ben buraya saklanabilir miyim?
Lan bunlar. Galiba duvar yanlışlıkla galiba bu masayı kırdım. Neyse çaktırmayın. Ya oğlum bir sussana ya. Şöyle bir beyaz daha güzel bence. Oha! Mükemmel bug. Ya artık yerimizi aldık. Şimdi hemen ev sahibini çağırmak için kasasını patlatalım. Oo, ben senin kasanı patlatacağım. Aa, kasası nerede lan bu evin? Kasası neredeydi? Aa, kasası nerede bu evin? Bir dakika şöyle. Tekte buldum bu arada. Neyse yavrum. Kasasını patlatalım ve kaçalım. Kaç saklan oğlum, niye burada bekliyorsun? Oğlum duvar olduğum için çıkamıyorum he. Duvar olduğum için çıkamıyorum da. Ah, ah lan bu ne? Ah. Kaç! Lan burası ne? Bir ses geldi. Korna sesi geldi. Şu an bir bakalım. Hala. Lan. Limuzini görüyor musunuz şurada? Limuzin falan var şurada. Bir dakika. O limuzin buraya mı geliyor? Hayır hayır. Burada bir tane taksi var. Ne alakası? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Samet! Ya kanka sen nereden çıktın? Of of. Efendim kanka. Samet! Neler yazmış? Neredesin? Bir dakika. Premiumlu ev. Ev. Premiumlu ev. Olamaz galiba ev sahibi Türk de. Premiumlu ev. Premiumlu'dan. Ya neyse oğlum defolup gidelim lan. İnsanlar abi yazık lan. Bu arada kusura bakmayın hastayım da. Ha tam ben giderken gel taksi. He. Ya bunlar gerçek trip yapıyor.
Reset ne ya? Reset. Kanka reset. Reset. Lan. Şöyle kanka neredesin kanka? Kanka neredesin? Kanka. Kanka nereye? Kanka. Kanka nereye? Yeah. Oh reis be. Selamünaleyküm kanka. Ben bu yolda baba. Dur bir dakikaya geliyor. Bir dakikaya geldi. Neyse arkadaşlar, hemen şurada bir videomuzu bitirelim. Sonraki videomda bir sürü şey evleri trolleyeceğim. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.